Efendim şimdi Amerika'ya gidiyoruz. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar bizimle, Amerika'nın gündemini konuşacağız. Aslında dünyanın gündemini konuşacağız bir nevi. Ali Çınar günaydın, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Oya teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Günaydın sana da.
Çok teşekkürler. Şimdi yine biriktirdik sorularımızı. Malum bugün yine konuşacak çok konu var. Hemen önce Trump'la başlamak istiyorum ben. Trump resmen adaylığını duyurdu. ABD halkı ve basını bu açıklamaları nasıl gördü merak ediyorum. Kulislerde ne konuşuluyor, neler söyleniyor? Özellikle Trump'la ilgili.
Şimdi tabii Başkan Trump'ın 2024 başkanlık aday adaylığı bekleniyordu. Aslında çok acele ve erken açıklama yaptı diye de kendi partisinden de eleştiriler var. Ama Başkan Biden Amerika Birleşik Devletleri'nin geri dönüşü şu anda başladı dedi.
Hı hı.
Yeniden bir ulus olacağız dedi ve yapacağı çalışmaları anlattı. Bilhassa iç politikada yeni duvarın oluşturulması, çünkü göçmenlikle ilgili bazı sıkıntılar olduğu biliniyordu. Aynı şekilde uluslararası alanda da mesela örnek verdi, Kuzey Kore, Çin, Rusya, İran ABD'ye benim döneminde saygı duyuyordu.
Hı hı.
Ama şu anda duymuyor açıklamasında bulundu ve Başkan Biden'ı eleştirdi. Ekonomiyi de mahvetti dedi. Yani hem Biden'ı hedef aldı hem de tekrar kazanırsa Amerika Birleşik Devletleri'ni güçlü yapacağını dile getirdi. Tabii kongre ara seçimlerinde istenilen kritik eyaletlerde kendi desteklediği adaylarının kaybetmesinden dolayı kendi partisinde bir çatlak var. Soruşturmalar gölgesinde bir açıklama yaptı. Halihazırda 6 Ocak kongre baskını nedeniyle bir soruşturma var kongrede. Aynı şekilde Trump organizasyonu ile ilgili bilhassa New York'ta bazı davalar devam ediyor. O nedenle bunların gölgesinde bir açıklama yapmıştı.
Hı hı.
Yalnız şunu belirtebilirim, sıcak bir gelişme oldu dün Oya. Amerikan Adalet Bakanlığı Başkan Trump'ın 6 Ocak Kongresi ile Florida'daki evinde gizli Beyaz Saray'da zamanında kendi yanına aldığı belgelerle ilgili FBI hatırlanacağı üzere bir baskın düzenlemişti. Bununla ilgili özel bir savcı atandığını açıkladı ve yaklaşık 3 saat önce de Başkan Trump bununla ilgili bir açıklama yaptı.
Duyurdu. Hı.
Bu bir cadı avıdır, ben suçsuzum, Barışçı zaten bir açıklama yapmıştım adaylığımla ilgili. Ben hiçbir şey yanlış yapmadım açıklamasında bulundu. Yani biz dün Trump ile Amerikan Adalet Bakanlığı arasındaki bir çekişmeyi de şahit olduk. Yani çok enteresan bir süreçte olacak Başkan Trump'la.
Peki bu duruma genel olarak bakış nasıl? Yani Trump'a hak verenler mi yoğunlukta, yoksa gerçekten bu işin çözülmesi gerektiğine inananlar ne düşünüyorsun? Yani Trump'ın söylediği gibi özellikle bir kesim bunun cadı avı olduğuna inanıyor mu, yoksa hayır gerçekten ortada bir suç varsa bu suç ortaya çıkmalı mı?
Şimdi Başkan Trump, unutmayalım, 2020'deki seçimlerde 70 milyonun üzerinde oy aldı. Yani hala güçlü bir seçmen tabakası var. Bilhassa muhafazakar kesim ve Trumpizm dediğimiz Trump taraftarlarının. O nedenle bir kesim ve Cumhuriyetçi kanatta da bazı medya organları bunun tamamen bir cadı avı olduğuna düşünüyor. Ama Başkan Trump'ın yaptığı hatalar var. Yani önemli gizli belgelerin kendi yanına götürülmesi, 6 Ocak Kongre baskınında istenilen liderlik adımını gösterip engellememesinden dolayı Trump'ı suçlayan ciddi bir kesim de var. Ama tabii kongre ara seçimlerinde çok başarılı olmaması, partiyi manipüle etmeye çalışmasından dolayı bir çatlak ses çıkmaya başladı. Bu nedenle de bilhassa kendisini destekleyen bazı medya organları da yıldızı şu anda çok ciddi şekilde parlayan Florida valisi DeSantis'e yönelmiş durumda. O nedenle sadece Demokrat Parti içinde değil, kendi parti içinde de bir çekişmeye, yarışmaya girmiş durumda.
Evet. Şimdi evet, bu konu da çok önemli ama ben şunu merak ediyorum. Ne dersin, özellikle seçimlere giderken Amerika, Trump'ın işi zor görünüyor mu sence? Yoksa kolaylıkla ilerleyebilecek mi bu yolda?
Açıkçası zor bir süreç. Yani hem soruşturmaların gölgesinde bir Başkan Trump'ın kampanyasını göreceğiz. Ama Trump da ben mağdurum rolünü oynuyor. Dün akşam da bu konuşmayı yaptı. Ama aynı şekilde de karşısına Cumhuriyetçi Parti'de yeni, Harvard'da Yale mezunu, Amerikan ordusunda görev yapmış, yaklaşık %60 oy alarak Florida seçmeninin desteğini almış. Hatta New York'ta bir vali seçim kampanyasına gittiğinde ciddi bir kuyrukla büyük bir destek almıştı Florida valisi DeSantis. Yani başka eyaletlere gittiğinde de Cumhuriyetçi Parti seçmeninden büyük bir ilgi gören bir kişi. O nedenle Trump hem içeride hem dışarıda ciddi bir mücadele içinde. Yani böyle çok kolay bir süreç beklemiyor Başkan Trump'ı. Bu 2 yıl boyunca da ciddi bir yara, bir mağduriyet alacak gibi kolay bir süreç olmayacak Trump için.
Evet, katılıyorum. Peki gelelim şimdi ara seçimler sonucunda şimdi Cumhuriyetçiler Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu ele geçirmeyi garantiledi. Haliyle şimdi ortada bir Problem çıkacak mı acaba düşüncesi oluşmaya başladı. Nasıl bir denge olur bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde merak ediyoruz. Doğrusu ne dersin? Fikirlerini merak ediyorum.
Şimdi tabii o Amerikan Kongresi'ndeki atılacak adımlar hem Amerikan kamuoyunu hem uluslararası kamuoyunu dış politikada hem de Beyaz Saray'ın gündemini etkileyen bir yasama organı.
Hı hı.
Senato tarafında her ne kadar 6 Aralık'ta Georgia'da bir seçim hazırlığı devam etse de çoğunluk artık demokratlarda, bu kesin. Temsilciler Meclisi'nde de şu an itibariyle 219 koltuk Cumhuriyetçilerin, 212 demokratların, sadece 4 tane koltuk için inanılması zor ama hala oylama devam ediyor.
Hı hı.
Yani 4 koltuk için bilhassa Kaliforniya tarafında.
Ama o dört koltuk çok önemli.
Evet, önemli ama şu an itibariyle çoğunluğu Cumhuriyetçilerin aldığı kesinleşti.
Cumhuriyetçiler.
Çünkü 218'i geçti. Şu an itibariyle 219. Cumhuriyetçiler dün çok sert açıklamalar yaptılar. Bilhassa Başkan Biden ve oğluyla ilgili bir soruşturma komitesi kurulacağını belirttiler. Nasıl Trump aleyhine bazı adımlar atılmışsa şimdi Cumhuriyetçiler de Biden aleyhine adımlar atılacak söylediler.
Hı.
Hatta Başkan Biden'ın azil edilmesi için de bir girişim olabilir ve geçme ihtimali de var açıkçası. Hatırlanacağı üzere Trump için de bir azil işlem süreci olmuş, oylanmış ve kabul edilmişti Temsilciler Meclisi'nde ama Senato'da istenilen çoğu alınamamıştı. Yani böyle bir dengede alt kesimde Cumhuriyetçiler, üst kesimde demokratların olmasıyla beraber bu 2 yıl boyunca Başkan Biden'ı sıkıntılı bir süreç bekliyor. İstediği yasaları kolay kolay geçiremeyecek. Cumhuriyetçilerle yakın çalışması gerekecek. O nedenle biz çok enteresan 2024 başkanlık seçimlerine girerken de kongrede enteresan bir süreçte Cumhuriyetçi Parti ile Demokrat Parti arasında kavgayı, ayrıca Başkan Biden ve ailesiyle ilgili bazı gelişmeleri takip edeceğiz.
Evet, ara seçim gerçekten Amerika için çok çok önemli. Zira bundan sonrasını bir nevi belirleyecek. Şimdi bakalım seçimlere doğru neler yaşanacak. Her iki tarafta da sıkıntılar var. Çok merak ediyorum doğrusu. Şimdi G20'ye gelelim. G20 liderleri Bali'de bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan G20 zirvesi kapsamında Amerikan Başkanı Biden'la bir araya geldi. Hep merak ettiğimiz o F-16 konusu, Biden F-16 sürecine yönetim olarak desteklerinin devam edeceğini belirtti ama şimdi merak ediyoruz Bali'deki bu görüşmelerle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde neler konuşuldu, neler söylendi, senden dinleyelim bunları.
Şimdi Başkan Biden'ın programında yoktu Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi. Sonradan planlanmış kısa bir toplantıydı. Tabii iki NATO müttefikinin görüşmesi önemliydi. Zaman zaman seninle yaptığımız programlarda da muhtemel Erdoğan-Biden görüşmesinin G20'de olma ihtimali konuşuluyordu zaten. Ama baktığımız